Evet. Aslan olduğu için buraya çok... Hadi Mehmetciğim. Atıklardan ürettiğimiz üç adet kedi evimiz var. Ee, mini model. Bir adet X-Large'ımız var. Bir de siyah premium modelimiz. Firmamız e, pandemi sürecinde, sürecinde yeni e, demonte ürünler yapmaya başladı ve kedi evine bu şekilde girdik. Kendimize reklam bütçesi ayırdık. Bu bütçeyle sokak hayvanlarına destek olmak için o şekilde giriştik bu projeye. Verimli oldu. Gayet güzel tepkiler aldık. Çünkü insanlar kapılarının önündeki hayvanlara destek olmak için e, Bunu yaptıracak bir mecra bulamadılar. Aklımıza öyle bir fikir geldi. Hem kendi ürünlerimizi tanıtmak için hem de sokak hayvanlarına yardım etmek için böyle bir projeye başladık. Genelde kış aylarında hani sokaktaki hayvanlara belediyelerin yetersiz kaldığı, belediyelerin yetersiz kaldığını gördük. E, biz de kendi çapımızda ufak tefek başladık ama e, hedeflediğimizden çok daha büyük kitleler talep etti. E, tabii bunda kar, kesinlikle kar amacı gütmüyoruz. Çünkü e, bu bir iyilik ve reklam bütçesi olarak hani biz de destek olalım dedik. Kazan kazan olarak hem sokak hayvanlarına destek olmak hem de kendi ürünlerimizi pandemiden dolayı eve kapanma sürecinde evlere dolap satmak. Kedi eviyle başladık çünkü e, sıfır atık projemiz vardı. E, dolaplarımız kesinlikle kullanıldıktan sonra çöpe gitmesin. Biz bu dolapları alıyoruz. elli ile yetmiş T L arasında satışı var. Tabii bunların komisyon oranları var. Biz daha çok kişiye ulaşmak istiyoruz. Hani on binlerce, milyonlarca belki daha düşük dip rakamlar tutuyoruz. Buradan kendi maliyetimizi çıkardıktan sonra kalan paraları da hani kazandığımız meblağı sokak hayvanlarına mama olarak geri veriyoruz. Yani yine onlara gidiyor. Her kapıya bir kedi evi olarak biz bu yola çıktık. Kendi ilçemizden başlayarak daha sonra il ve tüm Türkiye, neden olmasın. Şu ana kadar on bin aşkın kedi evi satışımız oldu. Belediyelerle de beraber çalışıyoruz. Diğer illerden de talep var ama şu an gerçekten yetiştiremiyoruz. Ee, amacımız kapasiteyi biraz daha arttırmak ve her belediyeyle çalışmak, her kedi evini her kapının önüne koymak. Yani sokakta evsiz barksız hayvan kalmasın. Ee, hayvan kuruluşlarıyla ilgili talepler geldi. Sokak hayvanları dernekleri, hayvan koruyucuları, bunlara ortalama iki bin beş yüz adet kendimiz hediye ettik. Ee, ücretsiz bir şekilde. Ee, sponsorlar desteğinde daha da fazla vermeyi planlıyoruz, hedefliyoruz. Öğrenci yurtlarımızda revize edilen dolaplardan bize talep geldi. Bunları çöpe atmaktansa biz bunları revize edip e, tekrar yurtlara da verdik. E, yurtlar bünyesinde aşağı yukarı yüz yüz elli tane kedi evi aldılar. Verdikleri dolap karşılığında. Yani buradan herkese e, seslenecek olursak e, mobilyalarınızı çöpe atmayın, biz değerlendiririz. Bir elin nesi var, iki elin sesi var diyerek hepiniz elinizin taşın altına koyup sokak hayvanlarını evsiz bırakmayalım.
Ama ne var? He. O zaman Kocaeli kırk.
Millet bunu bekliyor.
Biraz ileri.